Şeffaf plak tedavisi nedir? Avantajları nelerdir acaba? Herkes şeffaf plak yaptırabilir mi? Ortodonti uzmanı Doktor Abdullah Ekizer tüm sorularımızı yanıtlamak üzere şu anda bizimle birlikte stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
<laughs> Biz böyle özellikle şeffaf plak konuşacağımız zaman e, daha böyle stüdyoya geçiş yapmadan önce kendi aramızda tabii ki gülüyoruz bayağı.
Hı hı.
Çünkü e, bize gelen bütün konuklarımız, özellikle şeffaf plak konuşulacaksa ortodonti uzmanlarımız, e, çok saygıdeğer doktorlarımızın hepsi e, siz bu konuyu <laughs> çok iyi biliyorsunuz aslında diyorlar.
Hı hı. Aynen.
Yani nacizane, yani soru sorabileceğim konulara çok hakimim, öyle söyleyeyim. O kadar bu konuyu çok konuşuyoruz ki ama her seferinde de yepyeni e, sorularda bulabiliyorum kendi adıma.
Hı hı.
Biz e, tedavi, şeffaf plak tedavisi tam olarak nedir diye soruyoruz. Önce bir hocamızın e, rengini anlayıp ondan sonra sorularımızı sormayı tercih ediyoruz.
Hı hı. Evet. Eee, şeffaf plak tedavisi aslında bizim dişleri hareket ettirmek için kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Eee, on yıllardır yaptığımız işte ortodontik metal braketlerimiz var. Eee, ortodontinin evrimini incelediğimizde de yetmişlerde evet bu sistemler göze, eee, çarptı, kullanılmaya başlandı. Daha sonra bunları dişlerin arkasından kullanmayı denedik yetmiş beşlerde. seksenlerde, eee, safir braketler, porselen braketler, aynen o tüm ortodontistler, <laughs> evet, aynen.
Denedik derken sanki kendileri denemiş gibi <laughs> anlaşıyorsunuz. Çok gençsiniz oysa ki değil mi? Mış denemişler diyorsunuz herhalde siz.
Evet, aynen.
Ben çünkü gördüm, biliyorum. Benim ablam da <laughs> yaptı, ya, ya, yaşadı.
Evet.
Ama herhalde siz sadece hani o sırada eğitimini falan alıyordunuz diye düşünüyorum en fazla yani.
Hı hı. Evet, aynen. Evet, aynen. yetmişlerde aynen. Eee, seksenlerde porselen, safir braketler, yani böyle bir daha estetik, daha, eee, az görünen, daha az belli olan ağızda, daha az yer kaplayan, eee, materyallerle dişleri hareket ettirmenin bir sonucu olarak da şeffaf plak teknolojisi o-, ortaya çıktı. Bir de ağız içi tarama cihazlarındaki gelişmeler bizi aslında bu tedavi yöntemine, eee, yönlendirdi. Eee, onun için, eee, tedavi süresini daha kısa olması, daha hijyenik olması, eee, biz de ortodontik tedavilerimize bir tercih haline geldi.
Haline geldi. Şimdi biz mesela şeyi de çok farkına vardık aslında. Siz de anladığım kadarıyla o anlamda söylüyorsunuz bunu. Kendi içinde bile hızla gelişme kat ettiği için farklı farklı tedavilerde de uygulanabiliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
İşte dediğiniz gibi ben şimdi mesela yine söylüyorum.
Evet.
Ee, ben çok küçük, çok erken yaşlardayken yani ağız ve diş e, sağlığı konusunda işte ilk diş hekimleriyle tanıştığımız dönemlerde dediğim gibi ablamın e, diş telleri kullandığı dönemden bildiğim bir şeyler vardır tabii ki diş e, düzeltme tabiri kullanıyorum ben, yanlış anlamayın lütfen.
Hı hı. Hı hı.
E, çok zorlandığı zamanlar olmuştu. Bazen işte ağız içinde yaralara sebep olduğu olmuştu, değil mi?
Hı hı.
Öyle şeyler yaşanıyor tellerde.
Evet.
Şeyi hatırlıyorum mesela, lastikler takılırdı. Ee, sürekli doktora gitmek, kontrol ettirmek, o lastikleri işte bilmem nelerin yerleri galiba tellerin daha sıkıştırılması, sıkılması, sıkıştırılması gerekiyordu falan derken e, çok kapsamlı bir e, ortodontik müdahalede e, telden başka bir şeyin iyileştiremeyeceği düşünülüyordu herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet. Hı hı. Evet. Alternatifi, evet. Evet.
Plaklar da anladığım kadarıyla ilk çıktığı zaman çok Daha, eee, kısıtlı bir alana galiba müdahale edilebilir.
Evet, basit çapraşıklıkları düzeltiyordu.
Ama şimdi ağızdaki her şeyi neredeyse, öyle mi?
Artık daha ciddi, daha şiddetli çapraşıkları düzeltebiliyor.
Nasıl, ne, ne gelişti mesela kendi içinde?
Eee, aslında ortodontist için bunların, eee, bizim için önemli olan bitim, eee, kapanışını çok iyi elde etmek, dişleri doğru yerinde kapanmasını sağlamak.
Hı, kesinlikle.
Yani, eee, çünkü ortodontik tedavi aynı zamanda konservatif de bir tedavi, koruyucu da bir tedavi. İyi bir kapanış elde ettiğimiz zaman dişler birbirini temizlerler. Yani mekaniktir temizlik. İyi bir, eee, bu çürüye yatkınlığı da azaltır. Eee, gülüş estetiği önemli. Has-, yani sağlıkta sadece bir hastalığı ortadan kaldırmak, bir ortodontik anomaliyi ortadan kaldırmak değil, hastanın psikososyal olarak da iyileştirilmesini sağlamak gerekiyor. Ee, burada bizi ilgilendiren bitimi çok iyi sağlayabilmek. Biz bunu artık şeffaf plaklarla sağlayabiliyoruz. Bizim bildiğimiz, yıllardır öğrendiğimiz biyomekanik prensipleri, diş hareket hareketlerini, e, elde etmemizi sağlayan mekanizmaları artık şeffaf plaklarla yapabiliyoruz. Biraz felsefeleri farklı. Ee, tellerle, metal braketlerle dişler çekerek yerine geliyor. Şeffaf plaklar iterek dişleri düzeltiyor.
Hı hı.
Burada tabii şeffaf plakların yapamadığı tedaviler de söz konusu.
Neler mesela?
Ee, mesela çok küçük dişleri olanlarda şeffaf plaklar zorlanır o dişleri kavramakta.
Hımm.
Çünkü üç boyutlu olarak bütün yön, yönlerden sarıp bu plaklar aracılığıyla dişler hareket ediliyor. Eğer dişler çok minikse burada biraz zorlanıyor şeffaf plaklar düzeltmede.
Hımm.
Ya da köpek dişimiz çok yukarıdaysa onu aşağı indirmek, çekmek şeffaf plaklar için biraz zor.
Hımm.
Orada şeffaf plaklarla birlikte yine metal braketlerden faydalanıyoruz.
Hımm.
Yani bir ortodontist için daha hijyenik, daha estetik değil, tedavi başarısı önemli.
Hımm.
Ee, bilgisayar algoritmalarındaki, yazılım teknolojisindeki gelişmelerle şeffaf plakların sizin dediğiniz gibi yapabildiği tedavilerin sınırı biraz daha genişledi.
Hımm.
Ee, çekimli vakaları da artık, çok şiddetli çapraşıkları da artık bunlarla tedavi edebiliyoruz.
Çek çekimli maka vaka demişken, eee, mesela hiç bugüne kadar hiçbir konuğumuza sormadığımız bir soru, ııı, arkadaşlarım da bana söylüyorlar.
Hı hı.
Eee, yirmi yaş dişlerini çekerek de yani diş, eee, çekerek de aslında müdahaleler yapılması gerektiği durumlar oluyor anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet. Evet. Dişleri, azı dişleri geriye alarak, e, öndeki çapraşıklığa yer sağlayıp o dişleri yerleştirebiliriz.
Hımm.
yirmi yaş dişlerini çekip onun önündeki azı dişleri geriye alıp sonra onun önündeki küçük azıları, köpek dişlerini alarak ön bölgede evet yer elde edebiliriz.
Hı hı. Çok büyük çapraşıklarda herhâlde değil mi?
Bunun dışında hastalarımızın bazılarında çok şiddetli çapraşıklık varsa köpek dişlerinin hemen arkasındaki küçük azı dişlerinin çekimini de planlıyoruz.
A, öyle mi?
Burada tabii sağlıklı bir dişi çekmek hasta velisini, e, biraz soru işaretine neden olabiliyor. E, biz ağız içi tarayıp o dişi dijital ortamda yine çekip hastaya çektiğimiz zaman sonuç nasıl oluyor gösterebiliyoruz.
Veliyle, hastayla birlikte, eee, tedavisini planlayıp onu da tedavi planlamamıza ortak ediyoruz.
Sizin zaten o zaman müdahale ettiğiniz, eee, yaş grubu daha aşağıda, daha küçükler için mi geçerlidir?
Evet.
Eee, çekiniyorlar mı? Endişe ediyorlar mı? Eee, disiplinliler mi?
Evet, en önemli şey aslında bu disiplin. Eğer şeffaf plakla tedavi edeceksek yirmi yirmi iki saat arası bu plakları ağızlarında tutması gerekiyor hastalarımızın. Eee, hasta ilk haftayı atlattıktan sonra alışıyor aslında. Eee, çünkü çok inceler. Bir de dişlerinin düzeldiğini gördükçe motive oluyorlar. Yani çok sorun yaşamıyorum ben şeffaf plak hastalarımda.
Ama mesela az önce şey dediniz ya, kü- daha küçük dişlerde filan, yani çocukların dişleriyle uğraşıyorsunuz ya, aslında işiniz biraz zor açıkçası herhâlde.
Evet. Evet. Aynen. Eee, yani çocukların, eee, küçük yaşta da başladığımız vakalar oluyor. Artık, eee, süt dişlenme döneminde de bu şeffaf plakları uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Orada da ayrı motivasyonlar gerekiyor çocukların bu apareylerini takması için. Belki bunların üzerine küçük sticker'lar yapıştırıp evet, motive edebiliyoruz onları da.
Sticker'lar takılıyormuş, evet. Peki mesela hem yetişkin için soruyorum, yani hem ebeveynler için soruyorum, daha öyle sorayım, söyleyeyim.
Hı hı.
Hem ebeveynler için de soruyorum hem çocuklar için soruyorum bunu. Eee, sadece görüntüsel bir değişim değil, aynı zamanda sağlık için yapılan bir uygulama olduğunu fark edebiliyorlar mı?
Hı hı.
Ya da bunun bilinci var mı?
Evet. Evet, çünkü ortodontik tedavi, eee, çapraşıklık eklemlerde probleme neden olabilir. Eee, ağız hijyenini, eee, işte konservatif bir tedavi, ağız hijyenini sağlamada, dişlerini fırçalamada düzgün dişleri fırçalamak daha kolay. Çapraşık dişlerde ulaşamadığı alan daha fazla olacak.
Tabii.
Belki sadece fırçalamayla sadece dişlerinin yüzeyinin yüzde ellisini temizleyebilecek ama biz düzelttikten sonra yüzde yetmiş seksenini temizleyebilecek.
Hı hı.
Ayrıca işte ara, ara, aralarını temizlemek için diş ipi, gargara yine biz dişleri tedavi ettikten sonra da öneriyoruz. Ee, ortopedik tedaviler yapabiliyoruz. Çeneyi öne almak, üst çeneyi genişletmek. Bu da, e, geceleri ağzı açık ol, ol, ağızdan nefes alıp veren bir bireyin burun solunumuna dönmesini sağlayabiliyor.
A, evet, doğru.
Üst çenede bir genişletme burun tabanını da genişletiyor. Daha rahat soluk alıp verebiliyor.
Hımm.
Ya da alt çeneyi öne almak dil kökünü, kasları öne alıp hava yolunu genişletebiliyor. Böyle ortopedik problemlerle de önemli bir sorun olan ağız solunumu burun solunumuna çevirebiliyoruz.
A, çok güzel. Ne kadar güzel.
Evet.
Eee, şöyle bir şey mesela söylediğiniz şeyi işte, a aklımın köşesinden bile geçmezdi.
Evet.
İkisinin birbiriyle destekleyebileceği oysaki yani bu kadar yakınlar aslında düşünebilmem lazım.
Evet.
Eee, şöyle bir şey sorayım peki.
Hı hı.
Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz de vardır. Pek çoğunun çok bilinçli. Ben mesela arkadaşlarımda birkaç tanesinde duyuyorum.
Hı hı.
Mesela işte parmak emmeleri ya da işte, eee, farklı farklı şeyle ba- cisimleri ağızlarına sokmaları, alışık yani bir şeylerle oynamayı, ağızlarıyla oynamayı alışkanlık hâline getirmeleri peki, eee, bir sıkıntı yaratıyor mu ağız yapıları açısından çocukların?
Evet. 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 Aslında bu ortodontik problemin, eee, etiyolojisi, nedeni olan şeyler.
Hımm.
Parmak emme dar bir ağza, eee, Önde fırlak dişlere neden olabilir, önde açık kapanışa neden olabilir. Bu etiyolojiyi ortadan kaldırmak lazım. Biz tedavimiz sırasında bu etkenin, bu ağız solunumu olabilir, parmak emme olabilir, dil emme olabilir. Bunu ortadan kaldırmayı da hedeflememiz gerekiyor. Yap-, yoksa yaptığımız ortodontik tedavi eski haline geri dönebilir.
Hımm. Eee, peki mesela şöyle bir şey de sorayım size, mutlaka soruyorlardır da, eee, diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, yetişkini de ebeveyni de mutlaka soruyordur. Belki çocuklar da soruyordur. Ya, eee, biz bunu yapıyoruz ama ya bu meşakkatli de bir şey aslında, çok da kolay bir şey de değil yani.
Evet.
Bir disiplin gerekiyor. İşte atıyorum, eee, biz gelen konuklarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla çeşitli sayılarda oluyor galiba plaklar ama, eee, işte kırk elli değil mi ortalamada düzeltiyorsunuz, dü- düzeliyor.
Hı hı. Evet. Evet, evet, aynen. Bir, bir buçuk yıl sürüyor. Hı hı.
Uzunca bir süre yani sonuçta aslında.
Evet. Hı hı.
Geri dönüyor mu düzelttiğiniz yapı?
Eee, eee, o, yani, eee, en başta çok iyi planlanması gerekiyor.
Hımm.
Dişlerin konumlarını, ön dişlerin konumlarını, dil, dudak, eee, dengesinde olması lazım ön dişlerin. Çok iyi bir planlama gerekiyor.
Kapanışın iyi ayarlanması lazım.
En iyi, çok, çok iyi bir kapanış olduğu zaman da geri dönme ihtimali azalır. Bunları elde ettikten sonra da biz önlem olarak dişlerin arkasından ince bir tel yerleştiriyoruz ve daha rigid bir plak takmasını istiyoruz elde ettiğimiz durumu korumak için. Bazı hastalarımızda ömür boyu bu plakları kullanması gerekiyor. Mesela dişler arasında çok ayrıklık var.
A, öyle mi?
Bunları kapattığımız zaman eski haline dönme olasılığı daha yüksek. Ama evet, geri dönme ihtimali yüksek.
Yapısal anlamda geri dönüyor, öyle mi?
Onlar da ömür boyu bu plakları takmasını isteriz.
Hımm.
Ya da dişlerin arasında eşit mesafede boşluklar açıp oralara dolgu yapılmasını tercih ediyoruz. Ee, diğer hastalarımızda da tedavi süresi kadar bir de koruma süreci öneriyoruz.
Son sorum da şu olsun, neyi de düzeltmesini istersiniz? O yelpaze genişliyor anladığım kadarıyla her geçen yıl.
Hı hı. Neyi de düzeltmesini isterim?
Şunu da yapsa süper olur.
Ee, yani şu an çok hızlı gelişiyor gerçekten teknoloji. En son güncelleme, e, artık köklerin de hareketini görebiliyoruz.
A, güzel.
Yani, e, hastalar için evet avantajları var ama şeffaf plaklarla hastalarımı planlarken çok eğleniyorum. Yani dijital bir ortamda tedavinin başında bilgisayar algoritmalarını kullanarak dişleri hareket ettiriyoruz. Yani proaktif bir tedavi süreci. Tedavinin başında her şey belli oluyor ve ben bunu hastama sunabiliyorum.
Sonunda neyi alacağınızı, sonucu görüyorsunuz.
Evet, bu çok büyük bir avantaj. Ee, neyi isterim? Aslında şu an
Geri dönüp dönmeyeceğini belki de, değil mi?
evet, elde ettiğimiz durumu korumak.
Yani onu görmek isterim. Evet.
Aynen.
Ne kadar süre içerisinde olacak? Güzel.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Biz bu konuyu konuşmayı çok seviyoruz. İyi ki geldiniz.
Evet, dezavantajlarını ve avantajlarını da konuşmuş olduk beraber.
Size konuşma fırsatı verdik mi bilmiyorum.
Güzel oldu.
İyi, tamam o zaman, süper. Çok çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.